Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mousebot'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neyse hadi başlayalım. yedinci bölümde kalmışız. Burada ne yapıyorduk ya? Buraları pek hatırlayamadım. Şuradan zıplıyorduk. Tamam. Oyun bayağı zorlaşmıştı ya bu arada. Aşırı zorlaşmıştı. Dur. Oo, az zor öldük lan. Dur. Tamam. Zıpla. Tamam. Çok iyi. Heh, burada hep ölüyorduk burada bak. Burada gerçekten hep ölüyorduk. Ha, geçtik lan burayı. Tamam. Hadi. Şuradan. Bayağı iyi. Kardeşim çok zor ama burası ya. Niye böyle bir şey yaptınız ki? Abi öldük işte. Abi aşırı zor yapmışsınız ya. Olmaz ki böyle. Bir de bir tane koysanız da neyse de iki tane koymuşsunuz ya. Heh, geçtik ikisinde. Tamam. Save aldık. Tamam, artık her türlü geçebiliyoruz. Ee, hadi hadi ölmeyelim, ölmeyelim. Tamam, ölmedik burada. Burada da ölmeyelim. Tamam. Burada da ölmeyelim. Tamam, hepsini geçtik lan. Zıpla. Zıpla. Bitti. Tamam, burası bitti. Son bölüm bayağı zor olacak ama hadi. Oğlum. Bu ne? Doğrusundan geçtik, patladık. Dur. Dört canımız var. Kaldı yani. Alamadım. Abi hayır ya, alamadım ya. Tamam, yine patladık oğlum. Üç canım kaldı ya. Hayır dur. Bir oyunda can olayı, olayı niye var ya? Niye can koyarsınız oyununuza? Geçtik buraları. Oğlum çok kötü ya böyle. Çok zor. Heh, geçtik. Abicim nasıl geçeyim oraya? E bizim bayağı fazla peynir gitti. Yok, iki tane gitmiş. Tamam, sıkıntı değil o zaman. Tamam. Şuradan. Tamam, bayağı iyi. Abicim o kadar zor yapmışsın ki geçilmiyor ya. Vallahi geçilmiyor oğlum. Bu nasıl bir zorluk?
Kardeşim, nereden geçeyim ben ya? Hastayım arkadaşlar bu arada birazcık. Tek can. Bu bölüm burada bitmesin. Hadi. Geçeceğiz. İnanıyorum. İnanıyorum. Buraya geçtik, tamam. Şuradan. Tamam, buraya da geçtik, bayağı iyi. Tamamdır. Tamam. Lan abi bana bastı, sonra bastı hadi ya. Neyse, tamam. Yok yok. Ben bu bölümü bu kadar oynayacağım. Hepinize görüşürüz. Bay bay.